Bugün ne yapacaktık bakalım? Bizimkiler nerede? Aa, onlar tatilde nerede hatırladım. Bugünkü programım ne? Hatırlamam lazım. Not aldım. Ben not aldım. Bugün programım bu. Bu değil, bu. Bu değil. Nereye not aldım ben onları? Nereye? Benim notlarım nerede? Hı, yok yine.
Merhaba profesör.
Aa. Ha Çilek sensin. Nasılsın? Hoş geldin.
İyiyim.
E, ne yaptın? İzin aldın mı annenden?
Aldım.
E, buraya gelirken demiyorum. Benim asistanım olmak için izin aldın mı?
Geçen bölüm almıştık.
Almış mıydık?
Almıştık.
Aa, ben bundan not almalıyım. Madem annenden izin aldın, ben de senin için ne hazırlamıştım biliyor musun?
Ne hazırlamıştınız?
Bir önlük. Hı, evet. Aha, harika. Dur, gözlük, gözlüğü takayım. Az önce seni seçemedim tam ya. Hah. Nasıl oldum?
Biraz bayram çocuklarına benzediniz.
Ne demek ya? Ne demek bayram çocuğu? Ne, ne, neyle bayram çocuğuna benzedim? Ne, ne, nereden çıktı şimdi bu?
Gözlüğü takınca.
Gö gözlüğü takınca bayram çocuğu mu? Ne, ne, ne ilgisi var canım? Ba bayram kim? Bayram, çocuk kim? Kimin bayramı? Kim, kimin çocuğu? Öyle şey mi bu? Ben koskoca profesörüm. Sen, sen, sen sensin çocuk. Olmaz. Tak, takmıyorum, takmıyorum ben de. Takmayacağım. Tamam. Göremezsem sen şey yaparsın.
Tamam.
Gösterirsin.
Tamam.
Çocukmuş. Şey, bayram çocuğu diyeceğine şeye bak sen. Ha, havaya bak. Havayı görebiliyor musun? Az sonra hava göstereceğim sana. Çocuk gösterebilir mi bunu? Ha?
Bilmem.
Ha sen görebiliyor musun havayı? Hadi göster bakayım bana.
Hayır, göremiyorum.
Ya göremiyorsun tabii. Göremezsin çünkü yok. Onu ben gösteririm işte. Ben, ben yapacağım onu. Çocukmuş. Çocuk. Bayram çocuğu. Yok, takmayacağım. Bayram çocuğu. <clears throat> Al. Ha, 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 al işte sana. Su. Ha? Görüyor musun suyu? Hı?
Evet.
Tamam, görüyorsun. Ha, şimdi bir de ne yapacağız? Ve ben sana bu suyun e, sayesinde havayı göstereceğim.
Tamam.
Tamam ama hmm, su çok şey, renksiz, saydam. Bunu biraz renklendirirsek e, izleyenler de daha rahat görür, sen de daha rahat fark edersin.
Peki nasıl?
E, gıda boyasıyla ne renk olsun sen söyle, rengini söyle.
Hmm, mavi olsun.
Mavi o zaman. O zaman mavi mavi.
Gözükür bu renk.
Al bakalım. Üstün biraz kirlensin. Heh, gel şöyle böyle bu suyu biraz renklendir.
O sanırım mor gibi.
Mavi mavi. Yok mavi, sen de yap bakalım. Şimdi ondan birazcık al. Şunu da içine hafif, çok hafif, çok hafif, çok fazla bile o. Yeter. Uuu, çok güzel oldu, tamam.
Şimdi karıştırayım.
Şimdi karıştır onu, karıştır. Bak.
Çok güzel oldu.
Evet, bayağı da koyu yaptık. Hmm.
Şöyle.
Güzel, bakalım olacak mı? Şimdi ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Bunu görüyorsun değil mi? Hı?
Evet.
Ne bu?
Tüp.
Tüp ölçekli mezur kabımız bizim bu. Şimdi bunun içinde hava var. Ama biz göremiyoruz.
Evet. Göremiyoruz, evet.
Yani bu, biz bunu boş görüyoruz ama aslında bu dolu.
Evet, ama havayla.
Neyle dolu? Havayla dolu. Peki bunun havayla dolu olduğunu nasıl ispatlayabiliriz? Biz bu tüpü buraya koyduğumuz zaman suyun, bu mavi suyun içine girmesi ve bu peçeteyi de ıslatması gerekir, öyle değil mi?
Evet.
Şimdi bakalım girecek mi? Hazır mısın? Hazır mısın?
Hazırım. Hazırım.
Hop.
Biraz girdi.
Yok, o buradaki dışarıdaki renkler onlar.
Aa.
Gördün mü? Şimdi çıkartacağız bunu. Hop.
Şöyle.
Gördüğümüz gibi peçetemiz kuru ve renksiz.
Evet.
Neden giremedi?
Çünkü hava...
Çünkü bunun içinde hava var ve su havanın olduğu yere giremedi. Peki nasıl yapabiliriz bunu? Şimdi az önce sen ne demiştin? Kabarcıklar çıkacak demiştin değil mi?
Evet.
Bunu eğer şöyle yapalım, tekrar bunu koyalım. Bu kabarcıkları çıkartırsak, yani bunu biraz yan çevirip içindeki havanın dışarı çıkmasını sağlarsak hava çıkar, havanın çıktığı yere ne girer?
İçe ve baloncuk.
Su girer.
Su.
Evet, bunu boşaltırsak o zaman da senin dediğin baloncuklar çıkar. Baloncukları görebilecek miyiz bakalım. Hadi gel. Sen de yap bakalım. Evet. Biraz açı vereceğiz. Sen tut.
Şöyle.
Evet, tut bakalım. Ey, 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 bakalım şuradan. Ben de çekeyim. Hı. Kabarcıkları görelim. Biraz daha ey. Biraz daha. Evet, işte kabarcıkları gördük.
Evet, çıkıyor.
Evet, bu kabarcıklar havanın dışarı çıkması ve suyun içeri girmesi kabarcıkları. Hop. Bak tekrar. Biraz daha ey Çilek. Ey, açımızı alalım. Hı. Hı. Evet. Evet.
Tekrar şey yapalım.
Evet, havayı içeriden boşalttık. Hava boşaldıkça su içeriye dolmaya ve bizim peçetemizi, peçetemizi boyamaya başladı. Öyle değil mi? <laughs> Bir daha yapalım.
Evet.
Bir daha çok hoşuma gitti benim. Hadi bakalım.
Tamam.
Hı, evet. Ey, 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 ey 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 ey. Dökelim mi biraz? <laughs> Üstün kirlensin diyorum.
Hayır.
Üstü kirlenmeden bilim insanı olmaz insan. Hadi bakalım. Hop hop. İşte. Ta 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 tam. Ta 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 tam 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 tam. Ta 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 tam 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 tam. Hop. Al bakalım, al al. <laughs> Kirlensin şöyle üstü. Üstü kirlenmeden. Heh, şimdi çıkartacağız bunu. Nasıl çıkartacağız? Gel şuradan sopa alalım.
Elini
Hop. Evet, bu sopayı aldık. Çek bakalım. Çek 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 çek.
içine atalım.
İçine mi atalım?
Masa.
Hop. Tamam. Şimdi alalım bunu, çöpe atarız. Çöpümüz neredeydi? Aşağıda. Öğrenmiştin onun yerini. Hop getir. Tutum. <laughs> Gördük değil mi?
Evet.
Ve neyi gördük Çilek? Neyi gördük? Burada
Hava basıncı.
ve hava basıncının ne kadar kuvvetli olduğunu da gördük.
Ne? Evet.
Yani biz bunu bu açıyı vermediğimiz sürece hava suyu itti ve su hiçbir şekilde içeriye giremedi. Ancak açıyı verdik, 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 verdik. Yeterli açıya geldikten sonra o açıdan su hava içeri boşaldı ve su içeri girebildi. Yer buldu.
Evet.
Evet. Peki istersen şimdi bu basıncı biraz daha görelim. Ne dersin? Hı? Şimdi koyduk. Şunlardan birini alalım. Nasıl? Güzel. Değil mi?
Hı hı.
Bunu suyla dolduralım. Bu. Ben çocukken daha yapılıyordu. Muhtemelen sen de yapmışsındır. Suyu doldurur musun bardağa?
Ne kadar doldurayım?
Yarısına kadar doldur.
Tamam.
Harikasın. Heh, tamam. Şimdi bunu koyalım ve bu suyu renklendirelim biraz. Ne renk olsun?
Yeşil yapalım.
Yeşil. He.
Ama yeşilimiz yok.
Yo, yeşil yoksa da yeşil yaparız biz.
Sarıyla mavi karıştırırız, yeşil olur.
Aferin bak, harikasın. Hop. Aldık buradan. Bunu alalım. Evet. Buna birazcık da mavi katarsak.
Şimdi mavi.
Hazır mısın?
Karıştırdım. Evet.
Evet, karıştır bakalım. İşte sana yeşil oldu.
Çok da güzel bir yeşil oldu.
<laughs> Çok da güzel bir yeşil oldu. Şimdi bu suyu ters çevirdiğimizde dök-, normalde dökülmesi lazım değil mi?
Evet.
Evet. Peki bu suyu e, dökülmemesi için önüne bir set koyarız. Yani bir kapak koyarız. Bunu yani herhangi bir kapakla e, kapattığımız zaman normalde dökülür. Fakat kapak buna geçmiyorsa, yani buradan tutacak bir malzemesi yoksa ve suyun e, gücüne dayan, dayanamayacak kadar ince küçük bir kapaksa suyun yine dökülmesi gerekir. Öyle değil mi?
Evet.
Mesela şunlar nasıl olur? Şu kağıtlardan birini alsak. Bunu buraya kapatsak.
Şu daha düz, bunu yapalım.
Evet. Heh. Bu kağıt suyun gücü karşısında durabilir mi Çilek?
Bilmem.
Normalde duramaz değil mi? Buna bir yardımcı lazım.
Nasıl bir yardımcı?
Buna bir yardımcı lazım. Yani bu, bu kağıdın suyun gücü karşısında durabilmesi için bir yardımcı lazım.
Elimiz şöyle.
Bu yardımcı ne olabilir?
Elimizi
Az önce güçlü bir şey görmüştük.
hava.
Hava. Evet, hava eğer bu kağıda yardımcı olursa kağıt suyu aşağıya dökmeden tutabilir. Öyle değil mi?
Bilmem.
Bunun için ne yapmamız lazım? Kağıdı tam kapatmamız ve suyu, havayı içeride hapsetmemiz lazım. Elini koy buraya iyice. Koydun mu? Koy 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 koy, kapattık. Tam, tam kapatalım. Şimdi sonra bu bardağı alacağız, ters çevireceğiz. Anlaştık mı?
Hı hı.
Kapattık. Hop.
Şimdi şöyle.
Ay, Çilek, ben bunu hiç beceremem. Ben bunu hiç beceremem. Yani ben bu işi yapıyorum ama bu acayip sakar birisiyim. Bu konuda çok beceriksizim.
Bence yapabiliriz.
Yapabilir miyiz? Yapabilir miyiz?
Yapabiliriz.
Yapabilir miyiz? Emin misin?
Evet, yapabiliriz.
Emin misin? Ters çevireceğim şimdi. Dökülebilir. Aa, havayı, havayı içeri tam hapsettik mi emin değilim.
Biraz daha.
Ay, hazır mısın? Hazır mısın?
Hazırım.
<laughs> Ben çok heyecanlıyım. Kaç kere döktüm ben bunu biliyor musun? Ben saymadım bile. Bir, iki, çeviriyorum.
Çevir.
Çeviriyorum. Sence oldu mu?
Dökülmedi.
Dökül, dur ama elim tutuyor bunu. Evet, çekiyorum elimi.
Sanırım bırakırsan.
Oldu. <laughs> Yaptık Çilek. Gördün mü?
Evet.
La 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 la.
Bence çok gezdirirsek belki düşebilir.
Hop. <laughs> Harikayız, harikayız. Peki şimdi bu basıncı, az önce basıncı gördük.
Evet.
Yani bu iç dış basıncı dengelenince bu su dökülmedi. Basıncı göreceğimiz bir deney daha yapalım. Havanın gücünü görelim.
Peki nasıl yapacağız?
Anlaştık mı? Tamam, gel bakalım. Bu şişeyi görüyorsun.
Evet.
Tamam. Bu yumurtayı buraya koysak bu şişenin içerisine girer mi? Gördüğün gibi girmiyor. Değil mi? Ne yaparsak yapalım girmiyor.
Girmiyor.
Hı hı. Ancak ve ancak bunun içindeki havayı azaltırsak, yok edersek ne olur? İçindeki hava azalır. Azaldıkça basıncı yükselir. Basınç yükselince de bu yumurtayı içine doğru çeker ve normalde içeri girmeyen yumurta lop diye aşağı düşer.
Yumurtayı içine. Evet.
Yine havanın gücünü görmüş oluruz. Yapalım mı?
Olur.
Peki bunun içindeki e, havayı nasıl çıkartacağız?
Ateş.
Evet. Neden? Çünkü ateş Oksijenle oluşur. Oksijen, yani hava, <clears throat> e, ateş yaktığımız zaman buradaki oksijeni bitirir, havayı bitirir. Karbondioksit de kapatılır, kapatılır, dolar ve biz bunu kapattığımız zaman yumurtayla da içeriye tekrar taze hava girmez. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam o zaman. O zaman biraz tehlikeli bir şey. Bunu izleyenler ne yapsın? Kendileri tek başlarına yapmasınlar. Şu peçeteden biraz alıp yakabilir miyiz? Hı?
İçine atacağım.
Evet, içine atacağız. Şöyle alalım. Tım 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 tım. Tırı tı tım tım. Çilek, yine sana güveniyorum. Yine sana güveniyorum çünkü ben bunu da bir türlü tek başıma normalde e, yapabilen birisi değilim. Konuyu bilirim ama hop, hazır mısın? Hazır mısın?
Hazırım.
Tırırır. Şimdi yandı şöyle.
Oo.
Evet. Atıyorum. Kapat kapat kapat. Çok hızlı geçti Çilek. Bu kadar hızlı olmasını ben bile beklemiyordum.
Bence de. Ben de.
<laughs> Yumurtamız mahvoldu Çilek.
Yumurtamızda bir şey olmadı.
Yumurtamız mahvoldu.
Yumurtamızda bir şey olmadı.
Ama kirlendi. Nasıl yiyeceğiz biz bunu?
Peçete patladı. Yiyeceğiz mi?
Tabii yiyeceğiz. Yemeyeceğimizi mi zannettin? Yumurta sevmiyor musun yoksa?
Seviyorum. Ama herkes de yemeli zaten ve deney yanına deney yaptığımız için yememiz daha doğru.
Hı. Yemememiz daha doğru değil mi? Bayağı böyle yandı.
Evet.
Bu e, kağıt yanıklarıyla falan doldu. Bir tane daha mı yapsak? Bir yumurtamız daha var, atalım mı onu da içine?
Ben yine korkuyorum.
<laughs> Nasıl?
Yok, gitmez.
Gitmez mi? Şu an tekrar içi hava doldu.
Hava girdi ya.
Deneyelim. Bir daha deneyelim. Herkes tek yumurta yapıyor. Biz iki yumurta yapalım. Anlaştık mı? Ama ters bak. Kalın tarafını koy. Daha zor olsun. Tamam mı? İnce tarafından olmasın.
Ben koydum an <laughs> kaçacağım.
<laughs> Tamam tamamdır.
<laughs>
Yok korkma o kadar. Hazır mısın?
Hı hı.
Hmm, bekle. Dur. Hop. Ters tarafını koyacaksın. Hop. Şimdi kapat.
İçine çekil.
İşte oldu bak, gördün mü? <laughs> Aa, ben çok eğlendim Çilek. İki tane yumurta var içinde. Şimdi bir sorumuz var. Bunları nasıl çıkartacağız?
Aa.
<laughs>
<laughs> Belki bunu ters çevirip bu çubukla e, biraz paramparça edeyim.
Ha diyorsun, yumurtaları burada parçalayalım. İçeride bir yumurta salatası yapalım. Sonra dökelim. Olur mu?
Olur belki.
Olur diyorsun. Emin misin?
Yumurta. Bilmem. Ben inşallah yumurtalar patlamaz.
<laughs> Yumurta niye patlasın Çilek? Peki o zaman sana ödev. Haftaya kadar bu yumurtaları buradan çıkarmanın yolunu bulacaksın. Anlaştık mı?
Anlaştık ama aklımda üç tane fikir var.
İstediğin gibi çıkartabilirsin. Nedir?
Söylediğim gibi onu ters çevirip böyle çubukla onları biraz şey yapıp çubukla çıkartabiliriz ya da direkt şişeyi kırabiliriz.
Hı. Şişeyi kırabilirsin. İkinci, üçüncüsü? Üç tane dedin.
Hmm. Üçüncüsü de onu direkt elle.
Elle. Nasıl yapacağız elle Çilek?
Benimki giriyor.
<laughs> Seninki gidiyor. Nereye kadar gidiyor?
Ben, ben korktum.
<laughs> Tamam. Haftaya kadar sen bunu çıkarmanın yolunu bulacaksın.
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
O zaman bu haftalık veda edelim mi?
Tamam.
Tamam. Efendim, Profesör Paratoner ve Çilek sizlere iyi haftalar diliyor. Yeni deneylerle görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.